Merhaba Lara.
Merhaba.
Ne yapıyorsun bugün?
İyiyim, gözlüğümü açacağım.
Gözünü açacaksın. Neymiş markası?
Speedo.
Speedo marka. Şnorkelli galiba değil mi bu?
Evet.
Hmm. Hadi aç bakalım nasıl oluyor. Şeyi de bakalım. Neymiş? Glide Junior Snorkel Set diyor. Tamam. Junior ne demek junior? Genç.
Evet.
Hı hı. Gençler için. Yardımcı olmamı ister misin?
Yok.
Tamam. Çok da paralı mı? Çünkü eğer uymazsa ee, değiştirebiliriz. Tamam, dursun o.
Bir şey açarken çok heyecanlı oluyorum genellikle.
Tamam. Tamam. Sütlaç da heyecanlanıyor mu? Heh. Sen önce şimdi e, şeye bakalım. Onu bir bırakalım. Gözlüğe bir bak bakalım. Oluyor mu olmuyor mu yüzüne? Oluyorsa e, diğerlerini rahatlıkla deneyebilirsin. Sütlaç bırak şunları.
Al.
<laughs>
Kafana.
Şunu şeyi çıkart şunu. Tamam. Tamam. Okay. Biraz açmak lazım mı yan taraflarını? Bak bakalım.
Bekle.
Sanki biraz açmak lazım gibi. Yok. Okay. Onu düzeltiriz şimdi. Nasıl?
Ee, iyi.
İyi mi?
Evet.
Oo, süper. O zaman biraz sonra seni denizde de çekerim, tamam mı?
Tamam.
Şnorkeli de bir dene bari o zaman bakalım. Sen onda denenecek bir şey yok pek, değil mi? Tamam, onu öyle ağzına takacaksın. Güzel. Öyle mi takacak?
Evet.
Tamam. Oo, süper. Hatta galiba şunu da yanına mı takacak Haluk
Hmm.
Evet.
gözlü? Süper.
Evet.
Tamam. İyi, hadi denizde o zaman görürüz sonra nasıl kullanacağını.
Öyle. Evet.
Bay bay.
Bay bay.
Gidiyorsun. Hadi bakalım, rahat mı? Dönüşte görüşeceğiz. Hoşça kal.
Rahat nefes alıyor musun? Tamam.